Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Bir kimyager yandaki resimde gösterilen erlenlerde bulunan sıvıları bir beherde karıştırarak 10 deney tüpüne eşit şekilde paylaştırması gerekirken 8 deney tüpüne paylaştırıyor. Bir süre sonra yaptığı hatayı fark ederek tüplerdeki sıvıları 10 deney tüpüne eşit şekilde dağıtıyor. Buna göre ilk durumda her bir deney tüpünde bulunan sıvı miktarının kimyager hatasını düzelttikten sonra her bir deney tüpünde bulunan sıvı miktarından kaç litre fazla olduğu aşağıdaki çözümlemelerden hangisinde gösterilmiştir? Erlen dediği şey bu arkadaşlar. Elimde iki tane erlen var. Birinde 288 mililitre var. Diğerinde 464 mililitre var. Ben öncelikle bunları bir beherde, bir karıştırma kabında karıştırıyorum. O halde benim elimde 288 artı 464'ten toplam ne kadarlık bir karışım olacak? 12, 15'in 5'i elde var 1. 752 mililitrelik bir karışım var. Öncelikle ben bunu 10 deney tüpüne eşit şekilde paylaştırmam gerekiyor. O halde 752 bölü 10'dan bir deney tüpünde 75,2 litre olması gerekiyor. Fakat hata yapıyorum. Ben bunu 10 deney tüpüne değil de 8 deney tüpüne bölüyorum. 752 bölü 8 diyelim. 9 kere var 72, 32 ve burada 4 defa, yani 94 litre olacak. Eğer 10 deney tüpüne koysaydım 75,2 olacaktı. Ama 8 deney tüpüne koyduğum için 94 litre oldu. Bana bununla bunun arasındaki farkı soruyor. O zaman 94'ten 75,2'yi çıkarmam gerekiyor. 8 kaldı, 8 kaldı. Burada da 1 kaldı. 18,8 oldu. 18,8'i de ben çözümlemek istersem arkadaşlar nasıl çözümleyeceğim? Onlar basamağı 1 çarpı 10 üssü 1 artı birler basamağı 8 çarpı 10 üzeri 0 artı onda birler basamağı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak elde edilecektir. Fakat arkadaşlar bir detaya dikkat etmedik. Mililitre bu. Benden bunu litre olarak istemiş. O zaman bunu iptal etmem gerekiyor. Bunu litreye çevirip daha sonra işlem yapacağım. Peki 18,8'i ben mililitreye çevirirsem nasıl yazmam gerekiyor? Mililitre litreye çevirirken 10 üzeri eksi 3 ile çarpacağım. Bu durumda bu ifade 3 defa kayarsam 0,0, 18 ve 8 olarak olur. Bunu da çözümlersem sıfırları yazmama gerek yoktu.
Yüzde birler basamağı 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı binde birler basamağı 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 ve 10 binde birler basamağı 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak elde edilecektir. Birimleri çevirmeye çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü bir birim hatası yapabileceğim bir soruyu yanlış sonuca götürebilir beni. Evet, bir diğer soruya bakalım. Cetvelin ilk görüntüsü, bir cetvel var. Yakınlaştırma tuşuna bir kere bastığım zaman görüntü böyle oluyor. İki kere bastığım zaman görüntü böyle oluyor. Bir bilgisayardaki çizim programında kullanılan yukarıdaki cetvelde yakınlaştırma tuşuna her basıldığında ardışık iki tam sayı arasındaki parça sayısı 2'nin tam sayı kuvvetleri kadar olmaktadır. Bu programda yakınlaştırma tuşuna en fazla 3 kez basılarak yukarıdaki ABCD dikdörtgenin kenarlarından hangisinin uzunluğu hatasız ölçülemez? Yani hangisinde hata yapılır diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar, eğer ben yakınlaştırma tuşuna bir kere basıyorsam yarım hesaplama yapabilirim. Yani 2 üzeri 1'den 0 ile 1 arasının tam ortasını bilebilirim. Ya da 1 ile 2 arasının tam ortasını bilebilirim. İki kere bastığımda ise arkadaşlar 4'e böleceğim o zaman 2 üssü 2'den. O halde çeyrekte bir ölçümleri yapabilirim. Ve 3 kere basıldığında en fazla 3 kez diyor. 3 kere basıldığında ise o zaman burayı ben 8 parçaya bölerim. 8 parçaya bölersem de arkadaşlar 1 bölü 125'lik kısmı hesaplayabileceğim. Şimdi bakalım. AD önce sırayla gidelim. AB uzunluğuna bakalım. AB uzunluğu 9 tam binde 375 olarak verilmiş. 9 artı 125 ile sadeleştirirsem 3 bölü 8 oldu. Ben bu sayı 9 ile 10 arasında. O halde sayı doğrusunda eğer bura 9 ise bura 10 ise ben diyorum ki 9 ile 10 arasını 8 parçaya ayırıp bu parçalardan üçüncüsünü alabilirim. Ve dolayısıyla ben bunu hatasız bir şekilde ölçebilirim. 8 parça ayırabilme imkanım var mı? Var. Çünkü 3 kez basıyorum. 3 kez basmak demek 2 üzeri 3 parça demektir. 2 üzeri 3 parça da 8 parça olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla ben bunu hatasız bir şekilde ölçebilirim. Gelelim BC uzunluğuna. BC uzunluğunu ise bana 4,5 olarak vermiş. 4,5 ise 4 tam 5 bölü 10'dur arkadaşlar. Yani 4 artı 1 bölü 2. O halde yine ben bunu cetvel ölçümü gibi düşünürsem bura 4, 4 ile 5 arasındadır. Bura 5. 4 ile 5 arasını iki parçaya ayırıp tam ortayı alabilirim. İki parça ayırma ihtimalim var mıydı? Vardı. Yakınlaştırma tuşuna bir defa bastığımda zaten iki parça ayırabiliyordum. Dolayısıyla bunu da hatasız bir şekilde ölçebileceğim.
Bir diğer uzunluğum ise AD uzunluğu. Ona bakalım hemen. AD uzunluğu 6,25. 6,25 de 6 tam %25 olarak yazılabilir aslında. Dolayısıyla 6 artı 25 bölü yüzde 1 bölü 4 olarak düşünebilirim. Yine o zaman cetvel gibi düşünürsem bura 6, bura 7. Çünkü 6 ile 7 arasında. 6 ile 7 arasını 4 parçaya ayırmam gerekiyor. 4 parça ayırabiliyor muyum? Evet, ayırabiliyorum. Çünkü 2 üssü 2. Yani 2 defa basabiliyorum. 4 parçaya ayırıp bu parçalardan ilkini seçip hatasız bir şekilde ölçüm yapabilirim. Ama CD uzunluğunu hatasız bir şekilde ölçemiyorum. Çünkü CD 12 artı 10'da 4 şeklindedir. 4 bölü 10'u da yani 10 parçaya ayırma ihtimalim şu an yok. O yüzden cevabımız da ne olmak zorunda? C seçeneği olarak verilecektir. Bir diğer soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda 4 fabrikada üretilen fiberoptik kablo uzunlukları ve bunların taşınması için kullanılacak makaralara sarılabilecek kablo uzunlukları gösterilmiştir. Bu fabrikaların hangisinde daha fazla makara kullanılmıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar. A fabrikası için üretilen toplam fiberoptik kablo uzunluğu. Elimde 10 üzeri 7 metre uzunluğunda kablo var. Ve ben her bir makaraya sarılabilecek kablo uzunluğunu ise 2 üzeri 7 olarak vermiş. Benim bana kaç makara lazım olduğunu bulabilmek için toplam kablo uzunluğunu bir makaraya sarılabilecek kablo uzunluğuna bölmem gerekiyor. A fabrikası için bakalım. Toplam kablo 10 üzeri 7, bir makaraya sarılacak uzunluk 2 üzeri 7 olarak verilmiş. Üstleri aynıysa tabanlar bölünebilirdi. Yani 10 bölü 2 üzeri 7. Dolayısıyla 5 üzeri 7 adet makara gerekiyor. Bu A fabrikası. B fabrikasına bakalım hemen. B fabrikasında üretilen toplam fiberoptik kablo uzunluğu 225 üzeri 4 bölü her bir makaraya sarılabilecek uzunluk ise 81 üzeri 2 olarak verilmiş. Buraya bakalım hemen. 225 15'in karesidir arkadaşlar. 15'in karesi ise 15'in karesinin 4. kuvveti. Aşağıya bakıyorum. 81'de 3'ün 4. kuvveti üzeri 2. Üstün üstü üstler çarpılıyordu. 15 üzeri 8 bölü. Üstün üstü üstler çarpıldı. 3 üzeri 8. Dolayısıyla üstler aynı olduğu için tabanları böldüm hemen. 15 bölü 3 üzeri 8'den 5 üzeri 8 olarak elde edilir. Bu da makara sayısı.
C'ye bakalım hemen. Burada üretilen kablo 400, kablonun tamamı 4 üssü 13 metre. Bir makaraya sarılacak olan ise 32 üzeri 2. Hemen 2'ye çeviriyorum. 2 üssü 2'nin 13. kuvveti bölü 2 üssü 5'in karesi. Dolayısıyla 2'nin 26. kuvveti bölü 2'nin 10. kuvveti. Bu da 2 üzeri 16 adet olarak veriliyor. En son D'ye bakalım. 243 üzeri 5 bölü 3 üzeri 9. 243 de 3'ün 5. kuvveti üzeri 5 bölü 3 üssü 9. O halde 3 üzeri 25 bölü 3 üzeri 9. Hemen yine tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. 9 yukarıya eksi 9 diye gidecek. Eksi 9'dan 3 üzeri 16 adet olarak elde edildi. Bana daha fazla makarayı sormuştu. Öncelikle şuna bakalım arkadaşlar. C ile D'yi kıyaslayabilirim. C 2 üzeri 16, D ise 3 üzeri 16. Bana daha fazla olanı soruyor. 2 üzeri 16 mı daha büyüktür? 3 üzeri 16 mı? Tabii ki 3 üzeri 16 daha büyüktür. O halde C elendi. Bir diğer durumlara bakalım. A ile B'yi hemen kıyaslayalım. A 5 üzeri 7, B ise 5 üzeri 8. Fazla olanı soruyor arkadaşlar. O zaman 5 üzeri 7 elendi. 5 üzeri 8 kaldı. Hemen bakıyorum. Elimde en son D ve B kaldı. D uzunluğu 3 üzeri 16, B uzunluğu 5 üzeri 8. Üslü sayılarda sıralama yapmak istiyorsan ya üstleri aynı yapman gerekiyor ya da tabanları aynı hale getirmen gerekiyor. Bakıyorum, tabanları aynı hale getirmem imkansız. Üstleri aynı hale getirebilirim ama bu D idi, bu da B idi, karıştırmayalım. Üstleri aynı hale getirebilirim. Bunu nasıl düşünürüm? 3 üzeri 2'nin 8. kuvveti. Buna hiç karışmıyorum. 5 üzeri 8 deyip üssü parçaladım. Yani 9 üzeri 8 olarak yazdım. Bu da 5 üzeri 8 olarak yine kaldı. O halde 9 üzeri 8 mi daha büyüktür? 5 üzeri 8 mi daha büyüktür? 9 üzeri 8 daha büyüktür. Yani D makarasını, yani daha doğrusu D fabrikasında makaraya daha çok ihtiyaç vardır. Yani cevap 9 üzeri 8 olmalıdır. A seçeneği.